Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Arkadaşlar bugün Cemrelere geldik. Şimdi jenga oynayacağız hep beraber. Evet, zarımız nerede arkadaşlar? Zar atalım.
Mina zar nerede?
Mina zarı ne yaptın bakalım?
Çekil bakalım bir. Bir bakalım. Kalk bakalım. Arabanı da çekelim. Mina sen de kalk. Hadi etrafımızı. Buradaymış.
Evet, şimdi sırayla atalım zarı.
Ben burada elimi.
Mina sırayla zarı.
Elimi.
Tamam.
Tamam o zaman.
Sen at şimdi yere. Buraya küçük buraya. Yavaş yavaş. Ne geldi?
İki.
İki. Sıra Cemre'de.
En son sensin Mina.
Ama küçükten büyüğe başlayalım. Mehmet atsın küçükten büyüğe. Evet.
Mina Mina kaçıncı?
Mina iki aldı. Kaç?
Beş.
Ve dört.
Dört. Beş. Beş.
Tamam, şimdi Cemre'de.
Ben
At, yavaş.
Bir.
Bir. Şimdi Şeyma'da.
Bir.
Bir. Tamam. Şimdi en çok Mehmet attı. Mehmet'te sıra. Sırayla gideceksiniz böyle artık.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Cemre mi önde gelecek, ben mi önde geleceğim?
Ab Hayır ablam da.
Yes.
Sırayla. Sırayla böyle gidin. Tamam.
Tamam.
Şimdi sıra Mina'da.
Yapma.
Mina hangisini çekeceksin? Zar bitti Mina. Hadi hangisini çekeceksin? Gel.
Zarı buraya koyalım.
Mina bunu çekelim. Dur biz. Çek Mina bunu.
Şimdi ben de.
Yukarıya koy şimdi. Aferin Mina.
Evet arkadaşlar, ben de şunu çekeceğim.
Bravo. Hadi bakalım.
İnşallah yıkılmaz yarabbim. O yıkılmadı. Şimdi alalım bence.
Evet, sıra Şeyma'da.
Ee, şöyle şunu çekmeyi. Yıkılacak o. O yıkılacak.
Ah.
Ama değiştirebiliyorsun yalnız. Hı, tamam. Ama şunu alacağım. Oo.
Evet, sıra Mehmet'te. Evet, bravo. Çok kolay çektin. Sıra Mina'da. Mina çek bunu. Bravo Mina.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Ben şunu çekeyim.
Sıra Cemoş'ta.
Hayır dur. Ben hayır.
Bir dakika arkadaşlar, müdahale etmeyelim.
Dur, çok risk. Riskli.
Bravo. Oo Cemre.
Oo.
Oy, o Şeyma. Hayır. Şeyma hayır. Çok riskli oldu arkadaşlar Mehmet.
Ben ne?
Evet, sıra sende Mehmet. Mehmet.
Hangisini aldı?
<laughs> Ellemeyin, ellemeyin. Hayır, elleyemezsin.
Saçmaladım.
Elleyemezsin. Sıra Mina'da. Bir dakika Mina.
Bak siz düşüyorsunuz.
Mina bunu çek.
Ya.
Koy üste Mina. Müdahale etmeyin arkadaşlar. Üste koy.
Bu diğer taraf koyacağız.
Bravo Mina.
Ay ne yapacağım?
Sıra Cemre'de.
Çok riskli. Gördüğüm en riskli bir tane dönemdi bu. Aa!
Bravo Cemre. Çok kolay.
Ay ay ay. Ay çekmesi çok zor arkadaşlar.
Evet.
Çek.
Şeyma, Şeyma, Şeyma. Hayır Şeyma. Hayır. Şey <laughs> Arkadaşlar Şeyma kaybetti. Dıdıdıdım.
Ben daha bakmadım.
Kim kaybetti?
Ben. Şeyma. Şeyma kaybetti.
Bay bay yapın çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.